Üçüncü sorumuza bakalım. Yandaki abajur kesik koni şeklindedir. Bu kesik konide alt tabanla üst taban birbirine paraleldir diyor. Üst tabanın yarıçapı 10 santimetre, alt tabanın yarıçapı 30 santimetredir demiş. Buna göre bu kesik koninin hacmi kaç desimetre küptür diyor. Santimetre cinsinden verilmiş, desimetre cinsinden isteniyor arkadaşlar. Öncelikle santimetre ve desimetre arasındaki ilişkiyi yazarsak 1 desimetre eşittir 10 santimetredir. İşlemimizin kolaylaşması için santimetreleri desimetrelere çevirirsek 1 santimetre, 3 santimetre, 10 bölü 3 santimetre olarak yazabiliriz. Şimdi bize kesik koninin hacmini istediği için bunu biz bir koniye tamamlayalım. Koniye tamamladığımızda büyük koninin hacmine V1, küçük koninin hacmine V2 dersek büyük koninin hacminden küçük koninin hacmini çıkartarak istenen hacmi bulabiliriz. Öncelikle benzerlikten arkadaşlar küçük koninin yüksekliğini bulalım. Çünkü paralel demiş. Yükseklikleri bulabilmek için şurada bir Pisagor bağıntısı uygulamamız gerekiyor. 1 santimetre 1, 2, A, B, C noktaları dersek A, B, C üçgeninden A, B, C Pisagor uygulayacağız. 10 bölü 3 BC 2 AB X diyelim. X kare artı 2'nin karesi 10 bölü 3'ün karesidir. 2'nin karesi eksi 2'nin karesi değişikliğin diğer tarafına geçerse eğer buradan x'i biz 8 bölü 3 olarak bulabiliriz. X dediğimiz kesik koninin yüksekliğidir. Kesik koninin yüksekliği 8 bölü 3'tür. Şimdi büyük koninin yüksekliğine bakalım. Şu kısım, öncelikle büyük koninin yüksekliğini bulabilmek için küçük koninin yüksekliğini bulmamız lazım. Burada da benzerlik uygulayacağız. Yani 1'in 3'e oranı eşittir. Y dersek buranın yüksekliğine de y bölü y artı 8 bölü 3'tür arkadaşlar. Buradan içler dışlar çarpımı yapıldığı zaman y'yi 4 bölü 3 olarak bulabiliriz. Şimdi büyük koninin hacmi V1 demiştik. Hemen yazalım. Koninin hacmi pi r kare çarpı h bölü 3'tür. Büyük koninin hacmi pi çarpı R'si 3, 3'ün karesi çarpı yüksekliği 8 bölü 3 artı 4 bölü 3'ten 12 bölü 3, bu da 4'tür. Bölü 3 eksi küçük koninin hacmi pi R'si 1, 1'in karesi 1, yüksekliği 4 bölü 3 çarpı 1 de 3'ümüz var. Şimdi burada işlem yapmamız gerekiyor. Hemen sadeleştirmeleri yapalım. 3, 3 sadeleşti. Geriye kalan ifadelerimize bakarsak 12 pi eksi 4 pi bölü 9. 9 ile 12'yi çarpıp sonuçtan 4'ü çıkartırsak eğer 104 pi bölü 9 olarak şeklin hacmini bulabiliriz. Cevabımız A seçeneği.